Şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum.
Kaymaktan Club'dan
Şeyi sadece... Nasıl mı?
arkadaşlar, ben sana arkadaşlar akıllı çay vardı oynayacağız arkadaşlar.
Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor.
Ee, akıllı arkadaşlar e, şey değil.
Niye mi?
Sorular soracak yönetmen.
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var.
Bana sen ne diyorsun la? Ben burada video çekmeye çalışıyorum.
E onun tadını güzelce çıkarmak için.
Tamam tamam çok güzel çok güzel. Introyu geç. İlk olarak arkadaşlar yakışıklı oğlu.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Şimdi arkadaşlar e, sana arabayı buldum. Araba. Araba.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Aynen.
Öyle öyle.
Aynen.
Sen dur. Sen dur.
Öyle sanıyorum.
Şimdi Alçak kuş!
Salak.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yani bir şey.
Sikerim ya. Orospu çocuğu, siktir git.
Hiçbir zaman küfür etmek. Yani küfür etmek kötüdür. Galiba yaklaşıyor.
Üzerine oturulur mu bunun?
Buddy, you're a boy making big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. Got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place.